Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Gene ben her sabah gibi oturuyorum. Kahvemi içiyorum, karnitinimi içiyorum. Birazdan antrenmana ineceğim. Normal klasik rutinim. Bu sabah da bir konu hakkında video çekelim dedik. Yanımda Nizam var. Nizam, daha önce söylemiştim size, işte TNR Butik Otel'in kafeteryası var, Castle. Burada yöneticilik yapıyor kendisi. Ondan sonra öğrencim Hakan vardı. Videosunu çekmiştik sizinle, bu otelin sahibi. Onun da kuzeni, kuzenler. Nizamcığım merhaba.
Merhabalar.
Bugün Nizam var yanımda arkadaşlar. Onunla biraz sohbet, muhabbet edeceğiz. Ona da bazı sorularım olacak falan. Nizam, biraz kendini tanıtır mısın bize? Kimsin sen? Sporla da uğraşıyor bu sırada. Birlikte antrenman da yapıyoruz.
Evet, spor hayatımın büyük bir yerini kaplıyor. Adım Nizami. Nereden gireyim hocam şimdi?
Yani ne mezunusun, ne işler yaptın?
Kısa bir tanıtma derken ben Adnan Menderes Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuyum.
Evet.
Aydın'da okudum üniversitemi. Askerliğimi de yedek subay olarak Aydın'da yaptım. Kuşadası'nda ikamet ediyorum. Doğduğumdan beri Kuşadası'ndayım yani. Hayatımın büyük bir yeri dediğim gibi spor.
Daha önce ne işler yaptın?
Daha önce yaptığım işler hep aile işleri yani ailemin yanında çalıştım.
Hı hı. Hep aile işleri yaptın.
Aile işleri, mobilya işi vardı, beyaz eşya işi oldu, market işi oldu, turizm oldu, inşaat oldu.
Hı hı. Hı hı.
Sektörler hep değişti. Biz de değişen ekonomik koşullara göre şekil aldık.
Evet.
Hep aile şirketiydi yani bunlar.
Evet.
Ailemin yanında yaşıyorum zaten.
Hı hı. Okey.
Hala da devam aynı şekilde.
Şimdi arkadaşlar bugün aslında şöyle bir konu işleyeceğiz. Bu son zamanlardaki savaş olayları ve bu savaş olayları olurken hani şöyle toplumumuza bakıyorum, hiçbir şey olmamış gibi yaşıyoruz falan. Çok ufak şeylere kafa takıyoruz. Çok ufak şeyleri problem haline getiriyoruz. Elimizdekinin kıymetini bilmiyoruz. Dört tarafı denize çevrili vatanımızın kıymetini bilmiyoruz bence. Ve her zaman böyle bir eleştirir haldeyiz. Her zaman bir şeylere bahane buluyoruz. Ofluyoruz, pofluyoruz falan ama dün mesela Gazze'de, Kudüs-ü Şerif'te Cuma namazı vardı.
Evet.
Ondan sonra orada namaz kılan insanları, yani yere seccade sermişler, namaz kılan insanları işte atlı polisler, ondan sonra jandarmalar, polisler, bilmem ne, gazlı bombalar, şudur budur falan, ortalık kıyamet koptu gene. Ölenler kalanlar oldu, şudur budur. Orada şu anda tam bir insanlık dramı yaşanıyor.
Gerçekten insanlar çok sıkıntılı durumdalar. Elektrikleri yok, suları kesik. 2 milyon kişi küçücük bir alana sıkıştırılmış durumdalar. Şu anda da işte 24 saat süre verildi. Gazze'den ayrılın, öbür tarafa geçin dendi. Bunları bu geçin denen kişilerin de sayısı 1.1 milyon kişi.
Evet, büyük nüfus.
Yani nasıl bu kadar çok? Yani tamamen bence amaç, hedef burada Nizam şey, Gazze halkını yani Filistin'i tamamen Müslümanları oradan silip bütün toprağının İsrail'in olması bence.
Tabii ki ya.
Bütün amaç bu.
Tabii ki. Amaç o.
Sen izledin mi haberleri?
Az çok takip edebildiğim kadar.
İzliyorsun.
Buradan böyle vaktim olduğunca.
Ha, evet,
Çünkü biliyorsun hocam burada sabah gel, akşam kapat.
evet, evet,
Sporu yetiştirmeye çalıştır. Kendine böyle vakit bile ayıramıyorsun bazen.
evet, aynen. Zaten sosyal medyada da hani
E tabii canım, Instagram'a falan giriyorsun, hemen çıkıyor zaten keşfette.
hemen çıkıyor, bakıyorsun falan. Gerçekten de sıkıntılı durumlar yaşanıyor.
Bakabildiğin kadar.
Ben şuna benzetiyorum. Irak'da aynı bok atıldı Amerika tarafından. Yok nükleer bomba var dendi, yok bilmem ne var dendi. Irak'a girdiler, Saddam'ı öldürdüler. Ondan sonra bir baktılar hiçbir şey yok. Ondan sonra özür dilediler. Ulan koca vatana girdiniz, ta Amerika'dan geldiniz Orta Doğu'ya. Ondan sonra insanları öldürdünüz, yaktınız, yıktınız. Başkanlarını öldürdünüz. Sonra aa işte böyle bir şey yokmuş, kusura bakmayın, özür dileriz dediniz. Ondan sonra Suriye'ye aynı şekilde sıkıntılar yaşattınız.
Bizim siyah muhabbet de öyle oldu ya.
İran'a
Vurdular, özür dilediler yani adam bir nevi.
yok, adam önce özür diliyor. Ondan sonra işte hani kendi güvenliğimize yönelik bir hamleydi diyor.
Evet.
Bilmem ne yapıyor. Böyle ne yaptıkları da belli değil yani. Şu anda da Karadeniz'e miydi? Karadeniz'e, Akdeniz'e mi? Karadeniz'e mi?
Şey mi bu?
Savaş gemisi getirdi.
Savaş gemisi aynen.
Bir tane getirdi koydu. Ya bizim başkan diyor ki neden koydunuz kardeşim, ne alakanız var? Amerika derdi burası, ne işiniz var yani?
Ya.
Şimdi bir tane daha yolda, bir tane daha getiriyorlar. Oradan arkadaşlar Suriye'nin, İran'ın elini kolunu bağlamaya çalışıyorlar ki heh, bir müdahale yapamasınlar, edemesinler diye ve de bakan Amerika Bakanı gidiyor, diyor ki ben buraya diyor Yahudileri temsilen geldim, Yahudi olarak geldim diyor hani.
Tabii çevreleme politikaları var onların.
Yani ya burada insanlık dramı yaşanırken nelerin peşinde insanlar, toprak peşindeler resmen yani. Gene ben size söyleyeyim, Amerika müdahale edecek, İran'la Suriye İran'la Suriye de işin içine girecek gibi görünüyor. Lübnan da işin içine, Ürdün de işin içine girecek gibi görünüyor.
Lübnan girdi zaten değil mi?
Zaten Suriye'ye de bombalamalar yapıldı havaalanına.
Evet.
Ondan sonra görünüyor ama Arabistan, yani o Dubai, o zengin kısım gene siyasi, politik ve maddi çıkarlar için şu anda sessiz kalıyorlar.
E tabii canım, onlar zaten biraz şeye Amerika'ya yakınlar.
Ha, tuzları kuru. Yani bir Türkiye kıçını yırtıyor ama nereye kadar?
Batı'ya yakınlar.
Yani şimdi durumlar böyle. Şimdi ben şu konuya geleceğim. Durumlar böyleyken bizim arkadaşlar gerçekten de hani ölümlü dünya, yarınımız belli değil. Savaşlar oluyor, bilmem ne oluyor. Bir korona oluyor, herkes ölüyor. Bir deprem oluyor, herkes ölüyor falan. Kıymet bilmemiz gerekiyor. Öyle ıvıra zıvıra uflamamız, puflamamamız gerekiyor. Gerçekten de şu anda hani kendi gelişimimiz için, vatanımızın gelişimi için ne yapmamız lazım ona uğraşmamız gerekiyor ve hayatı asla elden bırakmamamız gerekiyor. Şimdi Nizam kardeşim bir aşk acısı yaşıyor.
<laughs>
<laughs> Çok üzüldü yani. Bir hafta 10 gündür
Tabii. Oldu o kadar.
burada çalışıyorduk birlikte işte. Nizam da çalışıyordu falan, her şey güzel. Sonra dedi ki hocam dedi ben dedi Ankara'ya gideceğim. Neden dedim. Bir tane öğretmen kız arkadaşım atandı dedi. Ben de dedi onun yanına gideceğim dedi. Orada da bir iş bulacağım, çalışacağım dedi. Orada birlikte yaşayacağız falan filan. Oğlum dedim şöyle böyle bak düzen bozuldu mu kötü olur bilmem. Gitti. Sonra geri geldi. Biraz o süreci bize anlatır mısın Nizam ya?
Yani şimdi hocam ekonomik durumlar belli. Ülkenin hali de belli.
Evet.
Sadece ülke değil tüm dünya ekonomik krizde şu an. Yani Ankara'ya gidip pat diye işte bulamıyorsun. Ben şimdi gitmeden önce sizin gibi büyüklerimden hep yardım isteyerek gittim. Yani bir referansım olsun diye.
Evet, evet, evet.
E gittim zorladım şartlarımı.
Evet, evet, evet.
Baktım olmadı yani nasip değilmiş. E yani şimdi en azından insanın bir sağlık sigortası denen bir şey var. Onun yatması gerekiyor yani en kötü durumlarda.
Evet, evet, evet.
E para da dayanmıyor biliyorsunuz, harcamalar hep şey yani. Her şeyin fiyatı yüksek.
Evet, aynen.
E ben orada duramayacağımı anladım. Dönmek durumunda kaldım. E tabii bu süreçte <clears throat> stres de oluyor insan. İş bulamadım, iş bulamadım. Dönmem gerekecek, dönmem gerekecek. Aile hep yani küçüklükten beri ailenin yanındasın. Hep aile işleri yapıyorsun.
Hı hı, hı hı.
Onlar da bakıyorlar yani olmuyorsa dön oğlum dediler. Bu konuda bana destek de oldular. Allah razı olsun. Hiçbiri gitme etme diyen olsa da gene git dediler yani. Ama nasip değilmiş yani olmadı. Geri dönmek durumunda kaldım.
Kız arkadaşından da ayrılmak zorunda kaldım bu dönem içerisinde.
Yani şimdi
Aslında tam olarak bir kopma orada kopmamış da buraya gelince artık.
yani buraya kopma aynen burada oldu zaten. Uzak olunca insan ister istemez şey yapıyor, bu soğukluk giriyor araya, mesafe.
Hı hı.
İkimiz de uzun yani uzak mesafe ilişkisini yürütebilecek şeyler değiliz. Kafalarda insan değiliz.
Yani şunu demek istiyorum. Türkiye'deki yaşam koşullarından dolayı belki de ileride evlenecektiniz, o kadar seviyordunuz birbirinizi.
Yani evet.
Şartlardan dolayı ve ayrılmak zorunda. Bu da büyük bir acı aslında yani.
Yani o büyük bir acı yani. Bakınca yani ülkenin durumundan dolayı mesela sen şeyini yaşayamıyorsun. Sevdiğin insanla bir arada kalamıyorsun yani şartları zorlasan da olmuyor bazen.
Şart, evet, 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 evet,
Ayrılma durumunda kalıyorsun. Tuhaf yani ya. Ama ülken senin ülken, sevmek zorundasın.
evet.
Sevmeme gibi bir lüksün olmaması lazım yani.
Peki Kuşadası'ndaki şu andaki yaşamından memnun musun?
Yani ben memnunum şahsen ama işte mesafe girince araya işte sevdiğin orada olunca insan sevdiğinin yanında olmak istiyor.
Hı hı.
Sevdiğinin yanında olamayınca da bu sefer psikolojikmen çöküyorsun. Bu sefer buradaki işine odaklanamıyorsun. Buradaki hayatına şey yapamıyorsun.
Peki burayı seviyor musun yani? Buradaki insanları, Kuşadası insanlarını, buradaki işleyişi memnun musun yani?
Yani tabii
Hani gerçekten memnun musun veya neler gözüne batıyor burada senin?
yani Kuşadası'nda gözüme batan gençlerin bir kere öncelikle bir spordan bahsedelim. Spor alışkanlığı yok.
Evet, aynen öyle.
Yani çok geride Kuşadası. Kuşadası gibi turistik bir yer böyle.
Evet,
Gençler böyle hiç sporla alakaları yok gibi yani ben bakıyorum.
evet.
Onun dışında gözüme çarpan yani en azından gençken yapmak lazım yani sporu.
Gençlerin değil kimsenin yok ki doğru düzgün. Hani e, ya lazım. Böyle yemeye, içmeye, gezmeye, gece hayatına, her yere zaman da var, para da var. Ama bizim spora gelince hiç kimse ortada yok.
Tabii spora gelince ya şuram ağrıyor, buram ağrıyor gibi bahane.
Kalkamadım, uyanamadım, biraz öksürüyorum, biraz tıksırıyorum.
Bahane çok. Biraz rahatsızlandım aynen.
Pazartesi başlayacağım, ah bu olmadı, şu zaman başlayacağım, diyetimi bozdum. Ya nasıl olacak bu iş ha?
<laughs>
Devamlı bunlar.
Aynen hocam. Bahane çok yapmak istemeyene yani.
Evet,
Bahaneleri aşıp böyle bir yerden başlayıp sonra devamını getirmek gerekiyor. Spor böyle yani.
evet. Peki buradaki iş yaşantısıyla alakalı düşüncelerin ne? Ya bazıları çok büyük sıkıntı yaşıyor, bazıları da gerçekten çok iyi para kazanıyor bakıyorsun yani.
İş yaşantısı evet evet sezonluk yerler böyle oluyor yani. Sonuçta yazlık bir yer Kuşadası. Hep sezonluk mevsimlik işçiler var. Adam 6 ay çalışıyor maksimum.
Hı hı.
Geri 6 ay boş, işsiz, canı sıkılıyor. Yapacak bir şeyler arıyorsun, yapamıyorsun. Zaten ekonomik koşullar zorluyor insanı.
Hı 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 hı.
Yani aktivitelerde bile yarım kalıyorsun.
Hı hı hı. Hı.
Onun dışında yani Kuşadası küçük bir yer.
Küçük bir yer zaten.
Herkes birbirini tanır, eder.
Na,
Ama dediğiniz gibi yani para kazanmasını bilen insanlarımız var.
evet.
İnşaat sektörü mesela şu an. Emlak sektörü olsun.
Evet, evet, evet.
Ama o da Büyük bir şey, uğraş isteyen bir şey. Emlakçılık diyorsun ama takip etmen lazım yani. Bir yarış gibi bir şey o.
Onunla da koşturman lazım.
Yani yarış gibi bir şey. Yani aynı portföy binlerce emlakçı var.
Bir de Marina'nın oradaki restoranlar iyi iş yapıyor. Hep dolular yani.
Evet, orası işte, evet, orasının dolu olma sebebi de limanımızın olması.
Evet, yeme içme sektörü o taraflarda, merkez taraflarında çok iyi iş yapıyor arkadaşlar.
Evet, belli bir memur kısım da var Kuşadası'nda. Onlar zaten orayı tercih ediyor. Adam paramı harcamışken en azından güzel bir deniz kenarında marinada yiyip içerim diyor.
Ha, evet, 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 evet,
Onun dışında turistler geliyor, günübirlik gemiler yanaşıyor. Çarşı da oraya yakın.
evet. Bizim burada bizim burada aslında biraz çarşıdan uzak olduğu için aslında kafeteryamız çok güzel.
Her şey orada halloluyor yani. Evet,
Spor salonumuz var. Böyle bir ikisini birleştirip güzel bir sosyal ortam oluşturabilir. İnsanlar gelir spordan önce çayını kahvesini içer, ne bileyim.
aynen.
Muhabbet eder, sosyalleşir. Sporuna iner, spordan sonra çıkar. Kafeteryamızda işte diyet ve sağlıklı menüler de çıkıyor baktığında, yani tavuk ızgaramız var, yeşilliklerimiz, salatamız çıkıyor ama işte biraz o taraftan uzak kalıyoruz.
Tabii. İsteğe göre de çıkarırız yani.
İnsanları bu tarafa böyle bir reklamla tanıtımda çekmek lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Ama hani biz burada işte Nizam var, Emre var, Hakan Boss var, Hakan Boss'un oğlu Ömer var falan.
Evet, Emre.
Böyle çekirdek bir ekip gibiyiz. Yavaş yavaş daha çok yeni yeniyiz daha bir ay oldu burayı biz spor olayını devreye sokalı.
Evet, evet.
Kafeterya işimi canlandırmaya çalışıyoruz falan. Ama olacak inşallah. Sevgili arkadaşlar, Nizamcığım eklemek istediğin başka bir şey var mı? Gençlere tavsiyelerin var mı?
Vallahi gençlere tavsiyem hiçbir şey yapamıyorsa spor yapsınlar abi.
Değil mi?
Spor, spor yani insanı hayata bağlayan bir şey.
Mesela hayatında şu durumlarda bir de spor olmasa senin hiçbir şey rahatlatamazdı seni yani.
Evet. Yani benim şu an şu psikolojiyle ben spor yapmazsam o içimdeki o kötü enerji yok yani atamazsın yani içmekle, sahile inmekle, ağlamakla, zırlamakla olmuyor o işler.
Evet, evet. Olmuyor, olmuyor aynen.
Yani hayata kendini bağlamanın en güzel yolu bence spor.
Geçen bir antrenman yaptık Nizam'la, değil mi? Ne güzel kendimize geldik ya, böyle rahatladık yani.
Evet, yani benim en kötü olduğum günlerden biriydi mesela. Dedim hocam in ben de geleyim aşağıya.
Biriydi evet.
İndik sporumuzu yaptık.
Aynen. Böyle durumlarda yanında birinin olması da önemli, biliyor musun?
Tabii tabii tabii.
Ben de çok yaşadım. İnsan yanında bir cana ihtiyaç duyuyor. Yani gerçekten de hani ama boş adam olmayacak.
Evet, evet, evet. Yani bir şey söylediğin zaman seni anlayabilecek bir adam.
Ha, ha, aynen, aynen, aynen.
Yani yaşamış, etmiş.
Yaşamış. Evet, evet, evet. O önemli.
Senden yaşça daha büyük olsa daha mantıklı yani.
Evet,
Çünkü yaşı var, yaşamış bir şeyler belli ki.
evet, evet. Evet sevgili arkadaşlar, konu böyleydi. Yani şu anda işte çok zor şartlarda insanlar orada hayat mücadelesi veriyorlar. Kendi yaşantımızın Allah aşkına kıymetini bilelim.
Yani
Ona buna laf atmayalım, ona buna bok atmayalım. Tek işimiz kendimizle olsun. Sosyal medyada çok var. İnsanları aşağılayarak içerik üretiyorlar. İnsanlarla dalga geçiyorlar. Hiçbir yere gelmemiş, hiçbir baltaya sap olmamış insanlar, çok iyi yerlere gelmiş insanların 10 tane, 20 tane, 100 tane iyi şey yapıyorsa bir tane kusurlarını bırakıp dalga geçerek içerik üretiyorlar. Hahara kikiri yapıyorlar bilmem ne.
evet.
Çok terbiyesizce buluyorum. Bizim içeriklerimiz hep hayatın içinden arkadaşlar. Nizam da hayatın içinden bir arkadaş. Kendi özel yaşantısıyla alakalı bir size örnek olması için bir şey verdi. Ama şimdi toparlıyorsun değil mi? Şimdi yavaş yavaş.
Tabii canım.
Her zaman her şeyin de ilacı aynı zamanda. Böyle bir video yapalım dedik.
Kıymet bilmek önemli hocam ya.
Kıymet bilmek çok önemli.
Kıymet. Her şeyin kıymeti yani. Sadece aşktır, ilişkidir değil yani.
Kıymet bilmek, değer bilmek çok önemli. Arkadaş değeri bilmek, dostluk çok önemli.
Dostluk, arkadaşlık aynen.
Yani
Sağlığının kıymetini bilmek yani Allah sana bir sağlık, bir beden vermiş yani.
beden vermiş. Aynen, aynen.
Onun kıymetini bilmek yani spor diyoruz. Onun kıymeti öyle bilinir yani.
Aynen öyle.
Sağlıklı beslenmek, spor yapmak bunlar gerekli şeyler bence yani. Yapılması gereken şeyler.
Biz Kuşadası, TNR Butik Otel, Castle Cafe House'da bekliyoruz.
Cafe House.
Gelin çayımızı kahvemizi için, misafirimiz olun.
Aynen. Hep bekleriz.
Bir burada fiyatlar da aşağılara göre falan gayet uygun. Ismarlamamızı istiyorsanız ısmarlarız da, hiç sıkıntı değil.
<laughs> Evet, hiç sıkıntı değil aynen.
Yani evet, yeter ki burada böyle bir aile ortamı, arkadaş ortamı oluşturalım. Herkese kolay gelsin diyoruz. Nizam çok sağ ol kardeşim.
Rica ederim hocam.
Bugünkü misafirim Nizam'dı. Her sabah geliyorum, sen yoksun.
<laughs>
Kardiyoya geliyorum ya derslere. Burada böyle bir sabah muhabbeti ediyorum her sabah. Her sabah bir konu var.
Çok iyi hocam ya.
Böyle muhabbet ediyorum, yayınlıyorum insanlara öyle. Doğal da oluyor zaten.
Tabii canım düşüncelerinizi paylaşın hocam yani.
Evet. Aynen.
Bir eğitmen olarak.
Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.